Selamlar dostlar. Yeni ve çok güzel videoyla karşınızdayım. Evet, bu videomda TikTok'ta hızlı ve güvenilir bir şekilde bin takipçiye nasıl ulaşılır sizlere bunu kanıtlı bir şekilde göstereceğim dostlar. Biliyorsunuz ki TikTok'ta bin takipçiye ulaştığınızda artık canlı yayın açabiliyorsunuz dostlar. Bir de videonuzun keşfete düşme ihtimali yüksek oluyor dostlar. Şimdi isterseniz fazla uzatmaya gerek kalmadan nasıl hızlı, fazla uğraşmadan ve güvenilir bir şekilde TikTok'ta bin takipçiye ulaşılır sizlere bunu göstereyim. Ondan önce dostlar kanalımıza abone olup ve bildirimleri açarak bunun gibi videolardan faydalanabilirsiniz dostlar. Bir de ek olarak e, bu videomda çekiliş var. E, bu sefer dostlar hep Instagram'la ilgili çekiliş yapıyordum. Bu sefer de TikTok'la ilgili çekiliş yapacağım. Yorumlar kısmına dostlar sadece TikTok hesabınızın kullanıcı adınızı yazmanız yeterlidir. Böylece çekilişe katılırsınız. Kazanan üç kişiye dostlar yüz tane takipçi atacağım. Tabi TikTok takipçi atacağım. Ee, dediğim gibi e, yorumlar kısmına TikTok hesabımızın kullanıcı adını yazmanız yeterlidir. E, yarınki e, videomda ya da iki gün sonraki videomda çekilişi kazananları açıklayacağım. Şimdi nasıl yapıldığını, nasıl bin tane takipçi kasacağımızı sizlere göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi bu kendi TikTok hesabım dostlar. Şu an beş yüz yedi tane takipçi mevcut. bin takipçiye ulaştırmak için e, bu hesaba beş yüz tane takipçi atacağım dostlar. Siz de tabi e, sadece beş yüz tane atmayacaksınız. İstediğiniz kadar takipçi atabileceksiniz. Eğer e, yüz tane takipçiniz varsa dokuz yüz tane takipçi atabilirsiniz dostlar kendi hesabınıza. Şimdi nasıl yapıldığını sizlere göstereyim. Sizlere açıklama kısmında link bırakacağım dostlar. O linke tıklayarak e, siteye gireceğiz. Gördüğünüz gibi sitenin adı Ana Bayiniz. Şimdi dostlar siteye geldiğimizde ilk önce sağ üst köşedeki üç çizgiye tıklayacağız ve buradan kayıt ol diyeceğiz. İlk önce dostlar siteye giriş yapmak için kayıt olmamız gerekecek. Buradan dediğim gibi yüzde yüz güvenilir bir şekilde siteye kayıt olabilirsiniz. Kullanıcı adı, e-posta falan yazarak kayıt ol diyerek dostlar kayıtınızı olursunuz. Ben daha önce kayıt olmuştum. Sağ üst köşedeki üç çizgiye tekrar tıklayıp buradan giriş yap diyeceğim. Kullanıcı adı ve şifre yazarak dostlar buradan yani siteye giriş yaptım. Bu arada dostlar kullanıcı adı ve şifre yazdığımızda TikTok hesabımızda hiçbir bağlantısı olmayacak dostlar. Yani TikTok hesabımızın bilgilerini paylaşmayacağız. Şimdi dostlar siteye giriş yaptığımızda burada kategori kısmı var. İlk önce buna tıklayacağız. Ve buradan gördüğünüz gibi birçok kategoriler mevcut. Instagram takipçi, Instagram e, beğeni gibi birçok kategoriler mevcut. Sadece Instagram değil, e, TikTok, Twitter, YouTube bile mevcut. Bizim burada tabi istediğimiz şey TikTok takipçi.
Biz bunu seçeceğiz dostlar. Tabi siz başka şeye ihtiyacınız varsa başka şey de seçebilirsiniz. Fark etmez. Ben buradan TikTok takipçiyi seçtim. Kategoriyi seçtikten sonra dostlar e, bu siteye e, ücretli bakiye eklememiz gerekecek siteye. Eğer çok hızlı ve güvenilir bir şekilde takipçinizi bin takipçi yapacaksanız mecbur ücretli bir şekilde yapmanız gerekecek. Ben de sizlere en güvenilir ve en hızlı ve en ucuz siteyi gösterdim dostlar. Şimdi benim şu an yirmi bir tane yirmi bir T L bakiyem mevcut. Siz de bakiye eklemeniz gerekecek. Sol üst köşedeki üç çizgiye tıklayacaksınız dostlar. Ve buradan bakiye ekle diyeceksiniz. Buradan dostlar ödeme yöntemlerden birisini seçerek ister kredi kartı, havale, hatta dostlar Bitcoin bile mevcut. Bunlardan birisini seçerek buradan e, miktar seçeceksiniz dostlar. Kaç T L bakiye eklemek istiyorsanız yirmi T L ya da elli T L seçebilirsiniz. Eğer dostlar tam bin tane takipçi istiyorsanız e, yaklaşık otuz T L yeter. beş yüz tane istiyorsanız yirmi T L yükleyebilirsiniz dostlar bakiye. Buradan ödeme yap diyerek güvenilir bir şekilde ve kolay bir şekilde bakiyenizi eklersiniz. Şimdi diyelim bakiye ekledik dostlar. Nasıl sipariş vereceğiz? Hemen onu da söyleyeyim. Buradan sipariş ver kısmı var dostlar. Buna tıklayacaksınız. Dediğim gibi kategori kısmına TikTok takipçiyi seçtik. Ve sonra dostlar burada servis kısmı var. Buna tıklayacağız. Burada hem fiyat belirleniyor hem kalite belirleniyor dostlar. Gördüğünüz gibi Türk takipçi bin başına bin takipçi başına elli T L dostlar gördüğünüz gibi. Burada da daha e, ucuzu var. TikTok Global takipçi dostlar bin başına yirmi yedi T L gördüğünüz gibi bin takipçi başına sadece yirmi yedi T L, gerçekten ucuz dostlar. Burada dostlar hem de garantili takipçi de var dostlar. Yani garantili ne demek onu da söyleyeyim. Mesela takipçi sipariş verirsek eğer giderse yerine başka takipçiye gelir otuz gün boyunca gördüğünüz gibi. Siz buradan garantili seçebilirsiniz dostlar. Ben şu an bunu seçeceğim. Türk takipçi bin başına elli T L dostlar. Bunu seçtik. Servisi de seçtikten sonra burada servis açıklaması var. Bunu okursanız sizler için iyi olur. Ee, link sadece TikTok profil linki dostlar. Şifreye falan gerek yok. Garanti garantisi yoktur. Düşüş olabilir diyor. Şimdi dostlar buradan link kısmını e, nasıl dolduracağız hemen onu da söyleyeyim. Buradan TikTok hesabımıza geleceğiz. Sağ üst köşedeki üç çizgiye tıklayacağız dostlar. Ve buradan profili paylaş kısmı var. Buna tıklayacağız. Buradan dostlar bağlantıyı kopyala diyeceğiz. Sadece bu kadar ve buraya gelip yapıştıracağız dostlar. Sonra da miktar seçeceğiz. Kaç tane takipçi istiyorsanız seçebilirsiniz. Ben bin tane takipçiye ulaşmak için beş yüz tane lazım. Buraya beş yüz tane yazdık dostlar.
Evet, sadece bu kadar. Dediğim gibi sipariş ver demeden önce burada servis açıklaması okursanız sizler için faydalı olacaktır. Hesabınız gizli olmayacak bu arada. Hesabınız gizliyse tabii ki takipçi gelmez. Şimdi dostlar buradan sipariş ver dememiz yeterlidir. Sadece bu kadar. Yaklaşık e, sıfır ile yüz yirmi dakika arası takipçiye geliyor. Yani bir saat içinde takipçiler gelir dostlar. Evet, videomuz buraya kadardır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linkten kolayca ve güvenilir bir şekilde ve hızlı bir şekilde takipçinizi yükseltebilirsiniz. Başka videolarda görüşürüz.